Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz ve sonunda geldi. Nefret ettiğim İkon 11 ile sahaya çıkacağım. Şöyle bir kadromuzu kontrol edelim. Arkadaşlar Puyol ve Beckenbauer'ı mecbur oynatıyorum çünkü başka stoper yok. İkon anlamında. İkon bir kadro kurmam gerekiyordu. Kalede Casillas beğenmediğimi biliyorsunuz. Sağ bekte Park var. Solda Irwin var. Puyol ve Beckenbauer maalesef başka olmadığı için oynatamadım. Dosta Pirlo var. Xavi, Iniesta. Önlerinde Van der Vaart. Forvet'te Totti ve Zamorano. Yedeklerde Batistuta, Xabi Alonso, Bergkamp, Kluivert, Del Piero, Figo ve Deco. Bu benim beğenmediğim 11 ve yedekler. Hemen şöyle kontra hedefi olarak Totti'ye ve Zamorano'ya vereceğim. Çakılı olarak da Iniesta ve Xavi'ye vereceğim çok uzaklaşmasınlar diye. Ama şöyle yapacağım. Bu oyuncuları bilmediğim için şöyle bakalım, yerine orta özelliği varmış. Dalan şut var. Kafa, aşıtma şut, aşıtma şut kontrolü burada da var mı? Yok. Ayak çalımı dönüş var şeyde. Ara pası verme, dengeli pas, yerine orta, anında şut falan filan. Tamam. Onun dışında zaten şöyle yapacağım. Evet, çünkü yedeklerde defansif başka bekim olmadığı için şunları da verelim. Bu arada rakip de deli gibi hücum yapacak. Bakalım nasıl olacak bu kadroyla maçların devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Takipçimizin Ahmet'in hesabı. Onda maç yapıyoruz. As hesap değil. As hesapta biliyorsunuz zaten bizim Irwin'lerimiz falan yoktu. Haberiniz olsun. Like'ınızı attıysanız gelin bu çöp kadro, bana göre çöp kadro, bakalım neler yapacak. Ve stat tıklım tıklım dolu. Burada bu statta çöp ikonlar kendini göstermeye çalışacak. Kardeşimiz keşke gündüz seçmeseydi. Canı sağ olsun. Bakalım bu arada free kick olduğunda bütün duran topları Pirlo ile kullanacağım. En azından bir işe yarasın. Bakalım bu 11 içerisinde ya da sonradan oyuna girecek çöp ikonlar içerisinde bizi tatmin edecek bir performansa ulaşan olacak mı? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. Adam da galiba challenge yaptığımızı anladı. Biraz haşak geçerek başladı. Hector Bellerin. Bellerin gidiyor. Onun karşısında muhteşem bir Irwin var. Aa, aldı. Irwin aldı. Irwin pasını verdi. Orada Totti var. Totti. Totti güzel pas. Pirlo. İyi gördü ortaya. Tabii şimdi ne olursa olsun birazcık kontrollü oynamamız gerekiyor. Iniesta. Pas. Tekrardan. Çok güzelsin. Verdik pasımızı. Orada bir boşluk. Bak Totti bunu çok iyi yapıyor ama Totti'nin tek güzel yanı ne biliyor musunuz? Tozlukları böyle hafif inik ya. İnsan oynaması keyifli geliyor. Denayer gibi. Stoper Denayer falan var. Oğlum. Lan. Ulan 2 gram staminam vardı, onu da bitirdik şurada ya. Allah kahretmesin. Beckenbauer. İyi gördü. Hector Bellerin. Hector Bellerin uzun gönderdi. İçeriği kapattım. Gol pozisyonu olabilir orta.
Aha. Iniesta top direğe çarptı. Pas. Pirlo. Pirlo kariyerindeki ilk top kapmasını yaptı. Attık pası. Orada ya. Lionel Messi. Messi, Messi, Messi. İçeriye doğru Oğlum Pirlo. Attı Xavi. Xavi pasını verdi orada Totti'ye. Totti verdik. Tekrardan iyi top. Yani birbirleriyle çok yardımlaşsınlar istiyorum ama bir türlü o yardımlaşma olmuyor arkadaşlar. Olmuyor yani. Pas. Hector Bellerin aldık. Pasını verdi. Bas lan. Kanatta boşluk. Hector Bellerin. İçeride de boşluk var. Pas. Çok güzel gördü. Gol pozisyonu. Yapmadım bir şey. Ya makine yönlendirdiğim makine bir şey yaptıysa bir şey diyemem. Ben yapmadım. Pas. Hadi. Hadi. Attık. Ya. Şimdi Totti. İndir lan. İndir. Allah kahretmesin. Totti olmadı. Aldık. Ya Manavcı senin hakikaten yaşanmamış anılarına saygı duyuyorum ya. Pirlo. Ara top. Pirlo çok iyi gördü. Van der Vaart araya. Orada. Oğlum. Al lan. Pirlo 3. top kapışı yalnız ha. Pas geçmedi. Biraz önce pası düzgün veremeyen Pirlo. Ya zaten bir pas yeteneğin var. Onu da verme kardeşim ya. Onu da veremedikten sonra diğer oyunculardan bir farkın kalmıyor ki. Ara top. Puyol araya girdi. İyi ki Beckenbauer ve Puyol ikisini oynatmak zorunda kaldık. Verdik pasımızı Pirlo. Pirlo. Pas. Xavi. Xavi döndü tekrardan. Verdik pasımızı. Pirlo. Çok güzel gördü Beckenbauer. Beko verdi pası. Şimdi Van der Vaart attı pasını. İçeriye gol pozisyonu. Pas. Zamorano pasını verdi. Iniesta koşana kadar Iniesta kaleci aldı, çay demledi. Orada kahvaltısını yapıyor şu anda. Kapat. Tut ortayı. Sakin oynayan bir rakip. Biz de tabii ağır bir hatta sahip olduğumuz için ileri uçta ve defansta da. O yüzden çok rahat pas yapabiliyor tabii. Sakin bir şekilde ilerliyor. Pasını verdi. Kanatta bir boşluk. Iniesta oraya koşmaya çalışıyor. İyi orta gol getirebilir. Orta. Vurduk. Şimdi top bizde. Pas çok güzel. Bak gerizekalılara bak. İkisi arka arkaya duruyor bak. Bu kadar mal yapmışlar bak bu ikonları. İkisi orada arka arkaya büyük ihtimal bir şeyin muhabbetini yapıyorlar. Pirlo yine kaptı. Pirlo pas. Iniesta. Şimdi Xavi. Pardon Van der Vaart şimdi Xavi. Attık pasımızı. Arkadaşlar oynanmıyor. Bunlarla oynanmıyor. Vallahi oynanmıyor ya. Sinirim bozuldu. Pirlo yine kaptı.
Attık. Çok güzel bir top. İçeriye Totti gidiyor. Totti gidiyor. Totti. İndir. Aşırtma şut kontrolü. Eyvah. Geri dön. Pirlo bakalım ne kadar dayanabilecek bu koşuya. Kapat. Aldık Puyol'la. Verdik kaleye doğru. Casillas. Pas çok güzel. Pirlo bir maestro gibi görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Bir maestro gibi değil mi ya? Xavi bir tokat yedi orada. Iniesta. Pas çok güzel. Şimdi Pirlo çok güzel geçtin. Harikasın. Atak şansı. Tekrardan verdim. Bomboş. İşte ikon, bu ikon kadronun atabileceği gol bu. Yani kardeşimize sonsuz teşekkürler. Bu ikon kadronun atabileceği tek gol buydu. Bakın burada pas veriyorum. Bak Totti bak, umru değil, topa dokunuyor. Yani dizi çarpıyor Totti'nin topa. İlk yarıda gözüme batan şeyleri söyleyeyim. Pirlo'nun çok iyi pas arası yaptığını gördüm. Ama tabii ki bu Pirlo kaynaklı değil. Bence rakiple alakalı bir şey diye düşünüyorum. Pirlo'yu oynatanlar lütfen yazsınlar. Yo aslında iyi pas arası yapıyor falan diyebilirsiniz. Şimdi attık. Bas, bas, bas. Kapatıyoruz. Müdahaleyi yaptık ve Puyol aldı. Pasımızı verdik. Çok güzel bir top. Beckenbauer. Beckenbauer pasını verdi Pirlo. Arayı çok iyi gördü. Zamorano girdi. Ara pas. Gol pozisyonu. Baktık. Tam aşırtmalı şut kontrolünü kullanacaktım ki. Uzun bir top. Iniesta alamadı. Al lan. Süpersin. Aşırttık. Orada Xavi var. Xavi pas. Ortaya. Beckenbauer. Aman hata yapmayalım çocuklar. Şimdi verdik. Gel oğlum. Pirlo bak abi. Maestro ya. Pirlo pasını verdi. Harikasın. Totti içeriye. Gol post. Şut Totti. 2-0 Totti. Sevinmiyor bile bak. Adam offside. Araya verebilir. Dikkat. Aldık topu. Top bizde. Pas. Van der Vaart. Van der Vaart pasını verdi Park. Çok iyi kaçtığını gördüm de oraya atamaz o ya. Beckenbauer. Pas. Xavi. Xavi pasını verdi. Çok güzel. Şimdi Totti. Totti giriyor. Totti pas.
Şimdi araya Pirlo'nun koşu yoluna pas attık ya. Bizde de hakikaten salaklık diz boyu. Araya verecek. Aldık Beckenbauer'la. Uygunsuz yakaladık rakibi. Rakibi uygunsuz yakaladık. Pirlo! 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 Bu arada bu yıl Pirlo ile attığım ilk gol. İşte Pirlo! Bu yıl Pirlo ile attığım, bu sezon Pirlo ile attığım ilk gol geldi. Muhteşem bir gol geldi hakikaten. Adamsın lan Pirlo. Valla. En azından yani gol sevincinde bile staminası düştü. Keşke o gol sevincini yaptırmasaydık. Oraya doğru koştu çünkü. Pas. Çok güzel. Verdik. Van der Vaart. İyi top. Kanadı çok... Of! Van der Vaart gidiyor. Van der Vaart. Pas. İçeriye doğru. Iniesta adamın arkasından bak inanır mısın 10 saniye bekledim, adamın arkasından başka yere gitmiyor ya. Yani saklanıyor toptan. Yani pas vermeyin de adam saklanıyor. Oyuncu değişikliği yapacağız. Van der Vaart çıkacak. Bir başka bana göre çöp oyuncu Figo girecek oyuna. Dediğim gibi bunlar bana göre çöp arkadaşlar. Yani sizler seviyor olabilirsiniz. Ben çok keyif almadığım ve oyunda çok sevmediğim oyuncular bunlar. Rodri. Yalnız Pirlo hala yorulmadı, helal olsun. İçeriye gol pozisyonu. Pas. İzin yok. Attık pası. Verdik, süpersin. Iniesta. Çok iyi gördü. Pas. Çok güzel. Şimdi Totti. Ara top. Totti gidiyor. Totti pasını verdi. Luis Figo. Luis Figo. Bak bak bak. Luis Figo. Ben de oyun planı yaptım. Xavi ve Iniesta gebermiş arkadaşlar. 72. dakika. Hakikaten gebermişler yani. Onların yerine birkaç tane ufak tefek oyuncu değişiklikleri falan filan yaptık. 3-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Artık buradan herhalde maçı vermeyiz diye düşünüyorum. Verdik pasımızı. Beckenbauer. Pas çok güzel. Xabi Alonso biraz önce girdi oyuna. Pirlo. Pirlo pas. Çok iyi gördü. Zamorano pas. Ara top. Offside mi foul mü anlayamadım ama. Ben mi yaptım? Ben pas. Oğlum spot şeyinin yansıması nasıl görünüyor lan orada? Tövbe tövbe yarabbim şey gibi. Kapatalım. Bir sakatlık var sanıyorum ki. Rakip topu taca attı. Evet, baldırda bir problem varmış. Hemen biz de karşılığını verelim. Ayıp olmasın. Dakika 78.
Güzel gördü ortayı. Şuraya döner. Verdik pasımızı. İçeriye. Harika. Çok iyi kaçtı lan. Pirlo'nun pası. Oğlum Zamorano bu kadar hızlı mıydı? Oy! Oy! Penaltı yaptı orada. Orada penaltı yaptı Zamorano. Oğlum hızlıymış lan bu adam. Ya da bir an patlama mı yaptı? Ne oldu anlamadım. Takımı bir tık ileri alıyorum. Bas bas. Kim aldı biliyor musunuz? Totti. Totti. Pas. Şimdi Figo. Figo pasını verdi. İçeriye. Oy. Bak yemin ederim. Dedim ki faul ver. Bu arada Xabi Alonso inanılmaz hareketler yaptı orada. Topun başında Pirlo. Dedim ki Pirlo ile atacağım bak. Size bunu dedim. Pirlo! Atak devam edecek. Baktı. Bir faul daha alalım Pirlo'yla. Dakika 83. Bunu atacağımı hissettim. Bak. Bunu atacağımı hissettim. Hadi oğlum. 23 metre. Ya çok bastık ya. Çok bastık anasını satayım. Bir an önce atmaya çalışıyorum ki baraj zıpladıktan sonra yakın sürede bir daha zıplayamıyor. En azından yakın mesafede böyle bir fayda sağlayalım dedik ama hepsi içimizde patladı yani. Kaydık müdahaleyi. Uf, kanatta ben onu yan hakem sandım lan. Çok güzel geçmeye çalıştı. En azından mantalite çok iyiydi. Pasımızı verdik Totti. Francesco Totti. Yalnız Zamorano'nun kaçışlar çok iyi. Aşırttık. Kaleci. Zamorano'nun oyun görüşü çok iyi. Beğendim. Güzel. Bugün göze batan oyunculardan biri Zamorano'ydu bence. Ne olursa olsun. Pirlo'nun şey çok hoşuma gitti. Çok fazla ilk yarıda pas kesmesi iyiydi ama Iniesta ve Xavi için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Hem pas kesmeyi bırakın hem de maalesef ki çok çabuk yoruldular. Değiştirmek zorunda kaldık. Pas geçmedi. Atak devam edecek. Pası verdik. Gol pozisyonu. Aşırttı. Penaltı bekliyoruz ama zaten dokunmadı bile adam bize. Maçta artık son anlar. Ara top. Gol pozisyonu. Pas. Deco. Deco. Döndü. Deco. Kaleci. Yanındaki top Totti yani 4 dönüyor. Topu bulmaya çalışıyor Totti. Arkadaşlar bu kadroyla maçların devamı için süper beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.